Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizinle birlikte araçlarımızın yıpranan boyasını nasıl onarabiliriz bundan bahsedeceğim. İyi seyirler. Bu aracın şoför kapısı değişen. Değişen olduğu için gönül rahatlığıyla boyayacağım. Aslında değişen olmasaydı bile şuradaki bölümlerin nasıl yıprandığını görüyorsunuz. Ve ben bu araca bu şekilde binmek istemiyorum. Yani orijinal olmuş olsaydı bile ben bu bölümleri boyamayı düşünüyordum. Aynı şekilde bakın. Tavanda da güneş yanıkları mevcut. Burada herhangi bir boya çıkmamış. Sadece üstündeki vernikler yanmış. Ancak bagaj kapağının şu bölümdeki boyalarının yandığını ve altta astarının çıktığını görebilirsiniz. Ben yine buna bu şekilde binmek istemediğimden bu parçayı da daha sonra boyayacağım. Sizler de bu videodan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Diyelim ve sorunlu olan ilk bölgemizin onarımına birlikte geçelim. Eğer aracınızda cam rüzgarlığı varsa bunu dikkatlice sökmeniz gerekiyor. Söktükten sonra kapı üzerinde bant kalıntıları olabilir. Bu bant kalıntılarını bir plastik kazıyıcıyla yerinden çıkartabilirsiniz. Eğer plastik kazıyıcınız yoksa bir çekpasın ucundaki yumuşak bölümü çıkartarak bunu bir plastik kazıyıcı olarak kullanabilirsiniz. Yıkama ve temizleme işlemimiz bitti. Şimdi sırada zımparalama var. Eğer boyanızın üzerinde dokunduğunuzda herhangi bir pürüz hissediyorsanız mutlaka burayı zımparalamanız gerekiyor. Çünkü eğer bu haliyle boya yaparsanız muhtemelen yine elinize gelecektir ve görüntüsü de pürüzsüz bir yüzey gibi olmayacaktır. Onun için zımparalama yapmanız gerekiyor. Zımparalama yaparken ilk başta tabii ki bu yüzeyin durumuna göre değişebilir. Benimkinde oldukça fazla olduğundan dolayı bunu başlangıçta yüz seksen zımparayla yapıyorum. Ardından daha ince zımparalara geçerek tamamen pürüzsüz bir yüzey elde etmeye çalışacağız. Zımpara yaparken dikkat etmeniz gereken şey direkt elinizle yapmamaya çalışın. Çünkü parmaklarınızın baskı uyguladığı yerler biraz daha fazla aşınabilir. Onun için zımparayı daha pürüzsüz ve daha düzgün bir yüzey elde etmek istiyorsanız mutlaka elinizde şu şekilde bir sünger ya da herhangi bir bulaşık süngeri, tabii ki yıpranmamış olanlarda kullanabilirsiniz. Bunu şu şekilde yapıyoruz ve zımpara işlemine başlıyoruz. Tabii şurada görmüş olduğunuz bölümlere zımpara değdirmek istemiyorsanız oraları maskeleyebilirsiniz. Ben de şu an herhangi bir sorun yok ama sadece sizlere göstermek amacıyla şurayı maskeliyorum.
Zımparanın biraz daha dışa taşmasını engelleyebilirsiniz ve daha rahat zımpara işlemi yapabilirsiniz. Evet, gitgide pürüzsüz bir yüzey elde ediyoruz. Parmağınızla dokunup zımparanın yeterli gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Benim biraz daha yapmam gerekiyor. Evet, şurada da biraz var. Şurayı da maskeleyelim. Evet, şu üstteki bölümü oldukça güzel ve yumuşak bir şekilde zımparaladık. Şurada görmüş olduğunuz noktalar bulunuyor. Bunları da biraz zımparaladıktan ve geçişini yumuşattıktan sonra artık temizleyip astar işlemine geçebiliriz. Özellikle şu bölüm çok kötü bir halde ama sonucun çok güzel olacağını söyleyebilirim. Zımparalama işlemimiz neredeyse bitti sayılır. Deminki görüntüden sonra elime takılan herhangi bir şey yok. Sadece şurada bir kabarcık var. İkinci zımpara işlemine iki yüz yirmi ile devam ediyoruz. Daha pürüzsüz bir yüzey elde etmek için zımparalarımızı gitgide küçültüyoruz. Bu sayede hem çizikler olmayacak hem de daha pürüzsüz ve daha güzel bir görüntü olacak. iki yüz yirmi ile de zımparalama işlemimiz bitti. Şimdi son olarak sekiz yüz ile daha pürüzsüz bir yüzey elde ediyoruz. Zımparalama işlemini tamamladık. Şimdi buradaki tozlardan kurtulmamız gerekiyor. Sabunlu bez ile güzel bir şekilde ovalayarak tozlardan kurtulabilirsiniz. Bu arada tozlardan tamamen kurtulmak istiyorsanız şu yüzeyi alkolle de temizleyebilirsiniz. Şu an elimde kolonya var. Zaten bu da alkollü olduğu için bunu böyle sıkıyorum.
Ve kurumadan temiz bir bezle gördüğünüz gibi siliyorum. Evet, zımparalama işlemi ve temizleme işlemi bitti. Şimdi sırada maskeleme ardından astar işlemi var. Şimdi maskelememizi yapalım. Maskeleme işlemimiz bitti. Boyanın sıçraması muhtemel olan bütün yerlere maskeleme yapmaya çalıştım. İç cam gördüğünüz gibi. Çünkü şu kısma da boya uygulayacağımdan dolayı mecburen iç tarafa da çektim. Sadece şu kısma boya gelecek. Bir de aynı maskeleme işlemini gördüğünüz gibi dış taraftan uyguladım. Bu arada boyayı şurada bir yerde kesmeyi düşünüyorum. Bunun için bir kağıt kullanabilirsiniz. Ancak kağıdı şöyle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü böyle kullandığınızda keskin bir bitme izi olacak. Onun için geçişli ve boyanın fazla belli olmaması için bu kağıdı şu şekilde bükerek bir A dört kağıdı da kullanabilirsiniz. Şu an elimde A dört kağıdı olmadığı için zımpara kağıdının dış tarafını gördüğünüz şekilde bakın böyle yaptığımda boya kağıdımızın üst tarafından şu kısma biraz daha az geleceğinden dolayı burada güzel bir geçiş olacak ve boyamız fazla belli olmayacak. Maskeleme işlemimiz bitti. Şimdi astar uygulamasına geçiyoruz. Astar işlemimiz bitti. Şimdi yaklaşık bir yirmi dakika kurumaya bırakıyoruz. Astarımız kurudu. Şimdi iki binlik zımparayla ve su yardımıyla astar yüzeyinde oluşan pütürleri temizlemeye çalışacağız. Böylece daha pürüzsüz bir yüzey elde etmiş olacağız. Şimdi zımparalama işlemine geçiyoruz. Fazla baskı uygulamadan sadece üstündeki pütürleri almaya çalışın. Böylece boya daha güzel bir şekilde astar üzerinde tutunacaktır ve pürüzsüz bir yüzeyimiz olacak. Yüzeyi temiz bir havluyla tekrar temizliyoruz ve kurumaya bırakıyoruz.
Biraz önce zımparalamış olduğumuz yerler kuruyana kadar ben de sizlere aracım için satın almış olduğum boyadan bahsedeyim. Bu boyayı sanayide bir otoboyacıya giderek doldurttum. Aracınızın renk koduna ulaşmak istiyorsanız sağ ön yolcu kapısının hemen iç tarafında bulunuyor. İsterseniz aracınızla da gidebilirsiniz ya da şurada görmüş olduğunuz etiketin fotoğrafını çekerek otoboyacıya gösteriyorsunuz ve burada bulunan kodlar yardımıyla aracınızın rengiyle birebir aynı olan boyayı satın alabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Şimdi videoda yaptığımız gibi bazı işlerinizi kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Şimdi tekrar boya işlemine geçebiliriz. İlk kat boya işlemine geçmeden önce sprey boyalarınızı yaklaşık bir iki dakika çalkalamayı unutmayın. Şimdi boya işlemine geçiyoruz. Boyama işleminin ilk katını tamamladık. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kurumaya bırakıyoruz. Ardından ikinci katı atıyoruz. Renkte herhangi bir farklılık görürseniz üçüncü katı da atabilirsiniz. Şimdi boyamızın ikinci katına geçiyoruz. Sanırım sizler de görebiliyorsunuz. Boya gerçekten harika oldu. Vernikle beraber parlaklığını da sağladıktan sonra harika bir görüntü olacağını, en azından bir önceki haline göre oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ikinci katında kuruması için yaklaşık olarak bir yirmi dakika bekliyoruz. Şimdi vernikleme işlemine geçiyoruz. İlk kat verniğimizi attık. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra ikinci katımızı atıp boyama işlemini tamamlıyoruz. Şimdi son kat vernik işleminin ardından boya işlemimiz tamamlanıyor. Vernikleme işlemimiz de bitti. Artık boyamız kullanıma hazır sayılabilir. Tabii kuruduktan sonra. Bir de şuradaki geçişin daha pürüzsüz olması için ayrı bir işlemimiz var. Onu da videonun devamında tabii yine seyredeceksiniz. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Ardından maskelemiş olduğumuz bölgeleri çıkartacağız. Şu bölümü halledeceğiz birlikte. Bunun yanında bir de eğer verniği biraz fazla sıktıysanız portakal kabuğu görünümü olabilir. Onun için ayrıca bir zımpara cila uygulaması yapmanız gerekiyor. Benimki kuruduktan sonra belli olacağı için kuruduktan sonra portakal kabuğu görünümü varsa bunu da zımpara ve ardından cila yardımıyla tamamen pürüzsüz bir hale getireceğiz. Şimdi yaklaşık iki saat kadar kurumaya bırakıyoruz.
Boya işlemimiz bitti. Şimdi sizlerle birlikte kontrol edelim. Sonuç gerçekten inanılmaz ve harika. Ben çok beğendim. Sadece tek sorun şurada bulunan geçiş bölgesi. Bunu da birazdan sizinle birlikte çözmeye çalışacağım. Eğer düşündüğüm şekilde yapamazsam o zaman şu kısmı şurada görmüş olduğunuz çıtaya kadar boyamayı düşünüyorum. Ama birazdan yapacağımız işlemle daha güzel bir sonuç elde edeceğiz ve burayı boyamamıza gerek kalmayacak. Yani en azından öyle ümit ediyorum. Tamamen kurumasını beklerim. Bunun için bir gün ya da iki gün bekleyebilirim. İkinci günün sonunda ya da birinci günün sonunda ikinci kısma, yani şuradaki geçişi ve burada bulunan portakal kabuğu etkisini birlikte yok edeceğiz. Bir gün sonra görüşürüz. Yaklaşık bir gün bekledikten sonra boyamız tamamen kurudu. Şimdi şurada görmüş olduğunuz geçişi ilk olarak zımparayla, ardından cilayla yok etmeye çalışacağız. Tabii bu benim kendi tercihimdi. Yani şuraya kadar boyandıktan sonra isterseniz alt kısma kadar da boyayabilirsiniz. Ben sadece bu geçişle ilgili olan olayı sizlere göstermek istediğim için böyle yaptım. Eğer çıkmazsa biraz önce de söylemiş olduğum gibi buranın tamamını aynı renge boyayabiliriz. Onda herhangi bir sorun yok. Sadece geçişi düzeltmeye çalışalım. Bu arada dikkat etmenizi istediğim şey şu. Eğer bu tarz bir geçiş uygulamak istiyorsanız geçiş yapacağınız kısma astar uygulamamaya çalışın. Çünkü bu bölüme biraz fazla astar uygularsanız zımparaladığınızda alttan boya yerine astar çıkacağı için her zımparalamanızda artık astar yavaş yavaş çıkmaya başlayacak ve buradaki beyazlık gitmeyecektir. Buna dikkat edin. Bu bölüme mümkün olduğunca boya sıkmaya çalışın, astar değil. Artık işlemleri uygulamaya geçebiliriz. Şimdi iki bin beş yüzlük sulu zımparayla hem vernikle oluşan portakal kabuğunu hem de şuradaki geçişi yumuşatmak için gördüğünüz zımparayı kullanıyorum. Tabi suyla kullanmayı unutmayın.
Yeni boya ve eski boya arasındaki geçişi görebilirsiniz. Mümkün olduğunca zımparayla yok etmeye çalıştım. Birazdan cila uygulayacağız ve bu geçişi biraz daha yumuşatacağız. İki farklı boya olduğu için dikkatli baktığınızda yine buradaki farkı görebilirsiniz. Böyle bir durumdan rahatsızsanız biraz önce de söylediğim gibi tamamını boyayabilirsiniz. Şimdi cila işlemine geçelim. Şimdi sırada pasta ve cila işlemleri var. Ben bu markayı kullanıyorum. Siz istediğiniz herhangi bir markayı kullanabilirsiniz. Bunu tavsiye ederim. Fiyatı biraz yüksek ama oldukça kaliteli. Bu arada matkap ucuna bağlanan bu süngerle işlemi yapacağım. Sizin elinizde böyle bir matkap ve başlık olmayabilir. Yine elle de bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi cila işlemine geçebiliriz. Siz de eğer cila işlemlerinizi polisaj makinesi ya da böyle bir matkapla yapıyorsanız aynı yer üzerinde fazla durmamaya dikkat edin. Çünkü ısındığından boyaya zarar verebilirsiniz. Mümkün olduğunca gezdirerek yapmaya çalışın ve boyayı ısıtmamaya çalışın.
Pasta işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi zımparadan kalan bütün izleri yok etmeye çalıştık. Zaten yansımamdan da anlayabiliyorsunuzdur. Şimdi cila işlemine geçiyoruz. Ciladan sonra boyamış olduğumuz bölümler daha net ve daha belirgin hale gelecek. Şimdi cila işlemine geçelim. Pasta ve cila işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi yansıma gerçekten harika. Ben çok beğendim. Şuradaki geçişi size göstermek istiyorum. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Yani belli olmuyor desem yeridir. Çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani belki yüzde beş, belki yüzde onluk bir bölüm hala duruyor ama oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Zaten benim burada rüzgarlık olduğu için yani oradaki bölüm benim için çok da sorun değil. Eğer siz yarım olarak boya yapmayı düşünmüyorsanız bu bölümün alt tarafına yine boya yapabilirsiniz. Oldukça harika. Özellikle şu bölümü göstermek istiyorum. Eğer videonun başını atlatmadan izlediyseniz şu bölümün halini muhtemelen görmüşsünüzdür. Gerçekten şu an muhteşem. Evde kendiniz bu işlemleri çok rahat, çok basit bir şekilde uygulayabilirsiniz. Lazım olan bütün malzemeleri zaten videoda göstermeye çalıştım. Sizler de onları satın alarak istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Usta yapmış gibi oldu gerçekten. Tabii onların yaptığı gibi olmasa da benim de sonuçta ilk denememdi ve gerçekten harika bir sonuç elde ettim. Önceki haline göre çok çok güzel. Benim için küçük hataların çok da bir problemi yok. Küçük hata demişken sizlere göstermek istiyorum. Bakın şurada maalesef uçan bir toz parçasının buraya konması sonucu burada küçük bir leke oluşmuş. Bu arada şunları göstermek istiyorum. Bunlar bant lekeleri. Bunlar boyadan kalan herhangi bir şey değil. Bunları daha sonra bezle sildiğimde bunlar da çıkacaktır. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir çalışma oldu. Daha sonra yine aracımızın tavanıyla ilgili bir işlem yapmayı düşünüyorum. Bunun yanında bir de şurayı da yine videonun başında söyledim. Bagaj kapağının üst tarafında astarlar çıkmış. Burayı tamamen boyamayı düşünüyorum. Önce iyice bir zımparalayıp metale kadar gelmeyi düşünüyorum. Astar, ardından boya ve vernikle işlemi tamamlamayı düşünüyorum. Sizler de kanalımızdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Birçok bakım ve onarım videosu bulunuyor. Aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Umarım yine bu video sizler için faydalı olmuştur. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.